Merhaba arkadaşlar. Bugün size oyun göstereceğim annemle birlikte.
Evet.
Videonun en sonunda size bunu göstereceğim. Zeka küpü.
Tamam.
Hadi başlayalım. Sizi bekletmeyeyim.
Başlayalım bakalım.
Mavi çıktı.
Evet.
Uy, nerede alacağım ben mavi işte. Uy, kırmızı.
He, orada burada renkleri mi var bunların?
Evet, mavi çıktı.
Tamam. Oo, sıra bende.
Hadi <laughs> çok, çok heyecanlıyım.
Atıyorum. Beyaz.
Beyaz hadi. Su çok kolay anne.
Hadi bakalım.
Oradan, oradan mı?
Tamam. Bu mu?
Şuradan al. Şuradan delikten. Oradan değil. Şuradan.
Şuradan. Gelmiyor. Şunu aldım. Onu ben alıyorum. Bir saniye. Onu ben el alıyorum.
Kötü.
Aldım.
Burada çok kötü tehlike var.
Sıra sende. Hadi bakalım.
Allah kırmızı çıksın.
Hadi bakalım.
Hadi. Anne kırmızı dedim.
Ha?
<laughs> Kırmızı dedim, kırmızı çıktı.
Oo, hadi bakalım. Hadi.
Dur ben diyeceğim de.
Kırmızı üstten alma bence. Gidebilir.
Bir şey olmaz.
Çok dikkatli olman gerekiyor Ömer. Tamam. Güzel. Sıra bende.
Çok korkuyorum.
Gene beyaz geldi Ömer. Aa, bir saniye.
Anne şuradan, şuradan, şu.
Şunu alayım ben. Şöyle.
Anne çok tehlikeli.
Çok tehlikeli şu an. Çok tehlikeli şu an. Çok çok çok.
Ben zarı.
Sen zarı al. Burada zar burada. Bak burada burada. Heh.
Ya lütfen mavi yok. Yeşil çıksın.
Hadi bakalım. Ne çıkacak? Ne?
Siyah mı?
Siyah.
<laughs> Çok heyecanlı. Hayır.
Ellemek yok ama olmaz. Hile oluyor. Ellersen olmaz.
Nerede alacağım ben? Ay bir daha atayım bu. Siz kimse siyah alamaz ama.
Bak şimdi video. Şuradan. Şu olabilir. Sana şuradan yardım edebilirim. Siyah mı alacaktın?
Yok siyah almayacağım. Başka bir şey.
Tamam, hadi sana bir hak daha veriyorum.
Hiçbir şey çıkmadı. Mavi.
Mavi. Lütfen hile yapmayalım Ömer'cim. Mavi. <laughs>
Ya. Hayır bir daha diyeceğim hadi anne.
Tamam. Sen küpü gösterecek misin?
Göstereceğim videonun sonunda.
Evet.
Hadi anne. Dizelim tekrar. Video zaten az durdu.
Şöyle koyuyoruz.
Baştan başlayalım. Şuraya mavi.
Şöyle.
Şuraya.
Karışık da dizebilirdin aslında sen bunu ama ben bu taşlar renkliymiş yani. Yeşiller. Bu son el. Tamam mı?
Ama biz de yanlış mı dizdik?
Hayır, düzgün.
Diyecektim.
Şöyle.
Bir tane mavi ver. Şurada varmış.
Siyahlar alabilir miyim? Şöyle yan. Bir tane şurada.
İçeri soktum.
Tamam. Kırmızıları koyalım.
Allah.
Şöyle.
Anne su.
Şöyle.
Anne sonra.
Evet, devam et. Mavi, beyaz, mavi. Şöyle.
Anne yanlış koydun. Yanlış koydum. Böyle maviler fazlalık biraz. Daha. Yok. Kırmızılar mı fazla? Bunlar mı fazlalık? Kaldırsınlar.
Tamam mı?
Tamam. Basıyorum. Bir. Say say sen say.
2, 3.
Hayır bir de bas.
1, 2, 3.
Öyle 3, 2, 1, 0.
Ha, 3, 2, 1. 0. Hop. Siyah geldi.
Erkek rengi.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım bana bakalım.
Ama iki elle ellenmiyor bu oyun. Onu söyleyeyim ben. Tek elle.
Nerede alacağım ben?
Ama iki elle olmaz.
Ya ben nerede alacağım? O zaman şuradan alayım. Anne oynamam bitiyor ya suya çıkınca.
Ver ben atayım.
Yok ben atayım.
Ben deneyeyim şansımı.
Sarı. Sarı. Anne bir dakika düzelteyim bir. Buradan çekeyim bari.
Ömer iki elle elliyor ama neyse artık.
Ellemiyorum diyelim böyle. Böyle tutuyorum diyelim.
Şimdi ben aldığımda yıkılabilir artık yani. Sarı geldi. Evet, aldım. Sarıyı. Hadi bakalım Ömer.
Ben seni yerine koyayım.
Ben çok hızlı yaptım yalnız.
Atamadım.
Aha. Evet, gene siyah geldi Ömer'e. Hemen siyah şuradan çekebilirsin.
Hayır.
Şuradan. O basit yani. İyice kontrol etmen gerekiyor.
Yok burası olmaz.
İki elle ellemiyoruz.
Anne sen çek sen.
Bu el de bana geçti.
Yeşil geldi. Yeşili alıyorum.
Çok heyecan. Ne çabuk.
Hızlıca aldım. Sıra sende. Ne geldi? Kırmızı. Hadi bakalım. Kırmızıyı alıyoruz. İlk ellerimizi çekiyoruz. Sıra bende.
Aha.
Atıyorum. Ayağının altına kaçtı. Yeşil gelmiş.
Gibi.
Yeşili şuradan alıyorum. Hop.
Ay
Çok az kaldı yıkılmasına. Hadi bakalım.
yok bir dakika. Sarı atmadım.
Sen zar at.
Sarı nerede?
Mavi atarsan maviyi buradan alması kolay. Zar orada.
Üstüne otur.
Devam edelim.
Baba.
Hop. Hop. Beyaz geldi. Hadi bakalım. Evet. Sıra bende. Hemen alıyorum. Ve atıyorum. Kırmızı. Oo, biraz tehlikeli.
Sen düşersin anne.
Bilmiyorum yani.
Düşersin, düşersin.
Alayım mı?
Düşersin.
Düşecek gibi sanki.
Anne düşersin.
Nereden alacağım ben şimdi?
Anne bir tane daha şans vereyim.
Bir saniye. Bu el benim de. Şuradan alıyor. Olamaz. Oyun bitti ya.
Sesini göstereyim.
Neyse artık. Görüşürüz.
Bir dakika anne kapatma. Şunu da göstereyim bakın.
Tamam. Zeka küpünü göster.
Bak sen küpü.
Zaten bunlarla ilgili videolar çekeceğiz, tamam mı? Görüşürüz.
Tamam.
Bay bay.